Allah bizimle beraberdir diyen peygamber bugün ahirettedir. Allah onu bıraktı mı? Yoksa o mu Allah'ı bıraktı? Peygamberi ziyaretin Allah'ı ziyaret olduğunun farkında değil. Cahil güruhu. Peygambere gidiyorum. Peygamberi ziyaret Allah'ı ziyarettir. Neden? İnnallâhe ma'ana. Hiç şüphesiz Allah bizimlendir dedi Peygamber. Aleyhisselatü vesselam ayet ile Cenab-ı Hak da bildirdi. E, bugün Allah o peygamberle mi değil mi? Evliyaullah ile de beraberdir. Evliyaullah ile de beraberdir. Onun için evliyayı ziyaret gene onlara da Allah'a ziyarettir.